Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere nasıl kod yazılır, yeni başlayanlar için ilk denememiz başladı. İlk önce yeni metin belgesi açıyoruz. Yeniye basıp metin belgesi açıyoruz. Ben daha önceden açmıştım. Ve arkadaşlar kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Bu kodları yazıyoruz. Bu alt açıklama kısmında da vereceğim. Şimdi dosyaya gidiyoruz. Kaydete tıklıyoruz. Bu burada kaydoluyor yazdıktan sonra. Siz yazınca şurada çarpmaya basınca ne olur ya, çarpma yerine böyle bir tane nokta olur. Onlardan olacaktır. Kaydete bastığınız zaman o nokta yok olur. Bu olarak kaydolmuş olur. Şimdi farklı kaydete tıklıyoruz arkadaşlar. Bunun dosya adı ve kayıt türü geliyor. Ben masa üstüne kaydet diyorum. Metin belgelerini tüm dosyaları seçin arkadaşlar. Dosya adı bu olamaz. Yoksa yazılımımız çalışmaz. Dialog.bat yazıyoruz. Ve kaydete tıklıyoruz. Ben de daha önceden vardı. Ben evet deyip geçiyorum. Evet, geldik. Burada diyalogumuz geldi. İstediğiniz gibi ad verebilirsiniz bunu. Açtık. Geldi komut sistemi. Diyor ki senin adın nedir? Peki soyadın? Merhaba, nasılsın? Adını yazıyor. Ondan sonra press and I can continue, buraya bastığımız zaman bitiyor. Evet arkadaşlar, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça